Time to show 'em who's in charge. Call me a shooting star. Shooting stars.
Didn't even get to cross.
Arkadaşlar hepinize selamlar. Videoya geçmeden önce sizlerle birkaç bilgi paylaşmak istiyorum. Biliyorsunuz ki yaz ayları futbol seçmelerinin başladığı aylar. Ve sizin şehrinizdeki takımlar seçmelere başlamamış olabilirler. Çünkü bazı takımlar erken, bazı takımlarsa geç davranıyor. Ancak şehrinizde bulunan takımların %80'i kadar Ağustos sonuna kadar seçmeleri yapıyor. Çünkü bu takımlar seçmelerden gelen ve elinde olan oyuncuların dışında dışarıdan gelen oyuncuları katarak kadro şekillenmesini yapar. Bu yüzden sizlerden sabırlı olmanızı istiyorum. Bunun dışında bir seçmeye gittiğinizde kazanmak ve kaybetmek vardır. Ama biliyorsunuz ki sizler de bir takım iki elimin parmağını geçecek kadar oyuncu bile almayabiliyor. Bu yüzden sizler 15-20-25 dakikalık maçlarda kendinizi göstermemiş olabilirsiniz. Yeteneğinizi ortaya koymamış olabilirsiniz. O zamana kadar çalışma fırsatı bulamamış olabilirsiniz. Konsantrasyonunuzu kaybetmiş olabilirsiniz. Ve birçok sebep var arkadaşlar. Sakın ha 15-20 dakikalık maçlarla siz kendi yeteneğinizi kıyaslamayın. Kaybedince bile bir şeyleri kazandığınızı asla unutmayın. Biliyorum ki kaybedince bir şeyler eksiliyor, kaybedince motivasyonunuz düşüyor. Sizler de eğer ki motivasyonunuzun düştüğünü hissederseniz ve çalışmayı bırakma noktasına geldiğinizi düşünürseniz unutmayın ki acı geçicidir, pişmanlık sonsuza kadar sürer. Bu yüzden kendinize zaman tanıyın, kendinize zaman ayırın, yeniden güçlenmek için elinizden geleni yapın ve o sahaya her şeyinizi verebilmek için geri dönün arkadaşlar. Birçok dünyanın en iyi futbolcuları bile zamanında kulüpler, hocalar tarafından yetersiz görüldü. Ama onlar her zaman geri dönebilmek için bir yol buldular ve o sahaya geri döndüler. Ve bu yüzden dünyanın en iyi futbolcuları. Kaybedince diğer seçmeleri deneyebilirsiniz veya sizler çevrenizde bulunan amatör kulüplere giderek kendinizi geliştirip bir sonraki seçmelere katılabilirsiniz. Veya sizler o kulüpte devam edip kendinizi geliştirip başka takımlara kendinizi ispatlayarak transferler de olabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi konumuza geri dönelim arkadaşlar. Ben bu konu üzerinde sorularınızı Discord üzerinden, sohbet kanalı üzerinden sizlerden aldım. Eğer ki sizler hala Discord sunucumuzda yoksanız açıklama kısmından gelebilir. Arkadaşlarımızla ve benle sohbet edebilirsiniz. İçerikler önerebilirsiniz. Bunu zaten bir önceki videomda açıkladım. Şuralara bir yere kart ekleyeceğim arkadaşlar. Sizler de bakabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz ki seçmeler oldu ve 10 gün içerisinde sonuçlar açıklanıyor. Genel olarak böyledir. Seçmeler açıklandıktan sonra süreç nasıl ilerliyor? Biliyorsunuz ki birçok takım açıklama kısmında belirtiyor. Ya ikinci bir seçme oluyor, aşama olarak geçiyor bu. Veyahut da sizi kulüple beraber, kendi oyuncularıyla beraber antrenmana çıkarıyorlar. Sizler burada da başarılı olursanız arkadaşlar o kulübün altyapısına girmiş oluyorsunuz. Ve bu kulüp size ilerleyen süreçte lisans çıkartıyor. Sizler lisanslı bir futbolcu olarak ileriki maçlarda görev alabiliyorsunuz.
İlk 11'de oynamak tamamen sizin emeğinize karşılığını vermesiyle beraber hocanın ilk 11'de oynayabilirsiniz. Ama hocanız eğer ki sizi yetersiz görüyorsa ilk 11'de oynatmayabilir. Ve sizler maçlara çıktığınızda arkadaşlar biliyorsunuz ki altyapıda para almak yok ve ben bununla ilgili zaten tekrar bir videomda açıklamıştım. U19 haricindeki altyapımızda para kazanmak yok. Sözleşme de yok çünkü amatör olarak geçiyor. Sizler sözleşmeli futbolcu olabilmek için profesyonel takımların profesyonel sözleşme imzalamalısınız. Yaşınız 15, 16, 17 yaşında da imzalayabilirsiniz ama gerçekten yetenekli olmalısınız veya kulüp yöneticilerini, hocalarını etkilemeniz gerekiyor. Bu noktada sözleşmeli birer futbolcu olmak gerçekten kolay değil. O yüzden elinizden gelenin en iyisini yapmak zorundasınız. Velhasıl siz altyapısına girdiniz, uzun süreler mücadele ettiniz. O kulüpte devam edebilirsiniz. Bu herhangi bir takım olabilir, profesyonel veya amatör olarak. Sizler o kulübün A takımına çıktığınızda arkadaşlar veya profesyonel sözleşmeyi de imzalamış olabilirsiniz. O seviyeye çıktığınızda bir maddi karşılığını illaki alıyorsunuz. Eğer sizi baktığınız olabiliyor futbolun içerisinde yetersiz görüyorlar veya başkasını profesyonel sözleşme imzalatıp size profesyonel sözleşme imzalatmayabiliyorlar. Sizler farklı kulüp arayışlarına giriyorsunuz arkadaşlar. Başka kulüpler sizi isteyebiliyor. Siz CV'nizi yani lisans geçmişinizi, kariyerinizi menajer aracıyla veya kendiniz bazı insanlara yönlendirebilir ve onlar da sizi isteyebilir bazı kulüplerde arkadaşlar. Ki zaten profesyonel bir takımın altyapısındaysanız zaten her zaman bir kapı bulursunuz arkadaşlar. Çünkü sizler deneyimli oyuncu moduna geçiyorsunuz. Sizler tecrübe olarak amatör futbolcuların, amatör altyapıların bir tık daha önündesiniz. Çünkü profesyonel bir altyapı eğitimi aldınız. Bunu unutmayın. Bu yüzden arkadaşlar profesyonel veya amatör fark etmeksizin bir altyapıda yer alıyorsanız, bakınız altyapıların hepsi amatör olarak geçer. Sizler kendinizi ne kadar geliştirirsiniz ve A takım seviyesine çıkarsanız, şöyle bir bakalım. Bal Ligi seviyesinde bir takım Ziraat Türkiye Kupası maçına çıkıyor. Mesela Kerem, Galatasaraylı Kerem. Bal Ligi'nde Antalya'da müsabaka yaparken Galatasaray onu keşfediyor ve transfer ediyor. Şimdi ise milli takımda. Bir anda kendinizi nerede bulabileceğinizi bilemezsiniz. Ama ben her zaman size söylüyorum ki seçmeler tarihi açıklanmadan çalışmaya başlayın. Seçmeler bir açıklanıyor, bir hafta kalmış. Siz bu süre zarfında hazırlanamazsınız ki arkadaşlar. Bunu beklemek yerine şimdiden hazırlanın. Şimdiden kendinizi koyun, bir şeyler ekleyin, kendinizi gösterin. Ondan sonra o takımın altyapısında olun. Sonra A takımına çıkın. Yapabilirsiniz. Ama bizler Türk milleti olarak biliyorsunuz ki hazır bulunuşluğu çok seviyoruz. Çalışmadan yan gelip yatarak bir şeyleri kazanmayı çok seviyoruz. Ama böyle bir şey mümkün değil. Bu yüzden arkadaşlar çok sıkı çalışmalısınız. Büyük futbolcular bile ne diyor? Ben buraya çok çalışarak, kendimden bir şeyler ödün vererek geldim. Sizler de bir şeyler vermelisiniz ki çok iyi yerlere gelin. Umarım hayat size her zaman iyi davranır. Umarım her şey istediğiniz gibi gider. Benim anlatacaklarım bu kadar. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.